ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن.
Under the seats and in the life jacket.
وآتوا الزكاة وأمروا يكذبوك فقد فكذب موسى. وتقطعوا أمرهم.
Şey için çekiyorum.
قال هذا في عين حمئة ووجد كان أبواه مؤمنين فرعون فجمع كيده ثم.
Oğlum kedi ne kadar tatlı ya. Şule'nin doğum günü olduğu için ona çiçek aldım. Hediyesi bunun için, onu paketliyorum şu anda. Onu bekliyorum. İftarı birlikte açacağız. Sonra doğum gününü kutlayacağım. O şekilde.
Sana video göstereceğim bu arada.
Oğlum gider misin?
Kaç dakika?
Uykulu gözler duvarlardan hep, uykulu gözler hep düz hep gri, kuş resimleri solgun ve ölgün. Uykulu gözler duvarlardan hep, uykulu gözler hep düz hep gri, kuş resimleri solgun ve ölgün. İçinden yol geçmez, içinden umut, ruhumuz gibi ruhumuz. İçinden yol geçmez, içinden umut, ruhumuz gibi ruhumuz. İçinden yol geçmez, içinden umut, ruhumuz gibi ruhumuz. İçinden yol geçmez, içinden
Bunların hepsini alayım senden de gör.
Al.
İhmal edilmiş uzak bir doğu.
Biraz daha. Ya çok tatlı.
Gel şuradan. Evet. <laughs> İçeceğimizi aldık. Şimdi kızın yanına gidiyoruz.
Evet. Ben konuşamadığım için Zeynep konuşuyor.
Senin
Bana mı?
Evet.
Teşekkür ederim. Aa.
Salak Zeynep, teşekkür ederim.
Gel.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Bize sarma getirmiş.
Kanka oraya ayran dökülmüş.
Aa evet. Bize abla sarma getirmiş. Evet. Çok tatlı ya gerçekten. Anlamıyoruz ki.
İspanyol.
Bir tane.
Böyle İspanyol bir teyze geldi bize iftardan önce fotoğraf gösterdi. Daha doğrusu Hamide'ye gösteriyordu. Hani sarmayı anlatmaya çalışıyor ama biz anlamıyoruz. En sonunda Hamide anladı ve teyze bize iftardan sonra sarma alıp gelmiş. 2 saat onunla oturduk, konuştuk. Çok tatlı birisiydi. Çok sevdik. Öyle. Bu da böyle bir anımız.
<laughs> Bence çok güzel.
Ayasofya'da mis gibi.